Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz buradaki güzel piyanomla size sanat çalacağım, piyano çalacağım. En sevdiğin şarkılar, belki bilmezseniz Hatırla Sevgilimi çalacağım, Sessiz Geceyi çalacağım, Katibimi çalacağım ve Samanyolu'nu çalacağım. Haydi beraber başlayalım. Dan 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 dan. Siz de bana eşlik edin lütfen. Başlıyoruz. Başlayalım bakalım. Şimdilik açalım. Şimdi ilk önce Samanyolu'yla başlayalım. Samanyolu. Samanyolu'nu çalmaya başlayayım. Tabi bazen yanlışlıklar da yaşayabilirim arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Şimdiden söyleyeyim. Başlıyorum. Ay pardon, bu dörttü. Sen baştan çalıyorum. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçi geçilmez bir eşisin. Bir şar, bir şar, bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek dudaklarımdan Yıllarca geç dü-, düşmeyecek bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek dudaklarımdan yıllarca düşmeyecek. Arkadaşlar şimdi Samanyolu'nu çaldım. Şimdilik sırada hemen geçelim geçelim geçelim. Yeşil Güneş, Obladi Obladi, Sessiz Gece. Evet, şimdilik size gö- arkadaşlar gösteriye çıkacaktım. Virüs olduğu için yapamadım. Ee, ama gösteri için çalışacağım. Öbür gösteri, öbür yirmi üç Nisan'da da artık bunu çalacağım arkadaşlar. Sessiz Gece. Çok güzel bir şarkı. Bunu gösteriye çıkınca çalacağım. Evet, gösteriye çıkacağım. Şimdilik size çalıyorum. Başladım. Sessiz Gece şarkımız da böyledir arkadaşlar. Şimdilik İtlayan Karpiyonu, ay bu ne be? Volka Mahı, Sonbahar, geldi ilkbahar, yağmur katibim. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Bu arkadaşlar şimdilik bunu çalacağız. Arkadaşlar hemen başlıyorum. Son iki, üç.
Katibim de böyle arkadaşlar. İsterseniz çok güzel bir şarkı. Re la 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 si la si do la la sol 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 fa sol la. Re la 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 si la si do la la sol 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 fa sol la. Çok güzel bir şarkı. Bunu kendiniz böyle söylediklerimi uydurarak siz de bir şarkı uydurabilirsiniz. Ben çok güzel olduğu için bunu sizlere bir, bir kere daha çalmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Başlıyorum. Üsküdar'a giderken dalgada bir yağmur. Üsküdar'a giderken ağacı. Sa na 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 na. Ay pardon. Mi mi sol mi mi sol fa mi mi re do re mi re mi fa sol la si la si la sol fa mi re mi sol fa mi mi re re do re iki üç dört. Evet, burada böyleydi arkadaşlar. Şimdilik size hatırla sevgilim, hatırla sevgilim, o mesut günleri. Bu şarkıyı çalacağım. Herkesin bildiği, belki çocuklar bilmiyordur ama büyüklerin çoğu bilen bir şarkı. Şimdilik size bunu çok güzel iki kere veya üç kere çalacağım arkadaşlar. Sonra da abone olmayı unutmayın diyeceğiz. Bay bay diyeceğiz. Başlıyorum.
Da ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Ona dönüyorum. Sol, sol, mi, re, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdilik hatırla sevgilim o mesut günleri. Oh! <laughs> Devamını bilmiyorum. Çocuklar biraz bilmez demiştim. Ama büyükler daha güzel biliyor. Benim annem ve babam da biliyor. Anneannem de biliyor. Babaannem de biliyor. Yani benim ailem biliyor. Belki siz de öğrenebilirsiniz benden. Şimdi bunu size bir daha çalmak istiyorum. Canım öyle istiyor. İstiyor, istiyor. Tamam, şimdi çalayım tekrar. Başlıyorum. Ah, takıldım kahrolası. <laughs> Evet, neyse, şimdilik bugünkü videom sona ermiştir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evde böyle siz de YouTube'dan girip ha, Hatırla Sevgilimi çalabilirsiniz veya öbür çaldığım şarkıları. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.